Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Galatasaray taraftarları için son günlerde heyecan verici gelişmeler yaşanıyor. Süper Lig'in yıldız oyuncularından biri haline gelen Sacha Boey, gösterdiği performanslarla sarı kırmızılı taraftarların gönlünü kazandıktan sonra yeniden Galatasaray'a dönme ihtimaliyle gündeme bomba gibi düştü. Bayern Münih'te geçirdiği süre boyunca Avrupa'nın en büyük kulüplerinden birinde forma giyen Fransız sağ bek, Bundesliga'daki macerasını sonlandırmak üzere. Alman basınına göre kulüp, Boey'i kadrosunda düşünmüyor ve kendisine yeni bir takım bulmasını önerdi. Bu gelişme, hem Galatasaray yönetimi hem de taraftarlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Boey'in transfer süreciyle ilgili detaylar da netleşmeye başladı. Bayern Münih, oyuncuyu on beş milyon euro civarında bir kiralama ve satın alma opsiyonu ile göndermeye hazır. Galatasaray yönetimi, geçen sezon ve Haziran ayında Boey'i yeniden kadroya katmak için girişimlerde bulunmuş, ancak oyuncunun o dönemdeki kararı nedeniyle transfer gerçekleşmemişti. Şimdi ise Boey'in geri dönmeye sıcak baktığı öğrenildi ve bu haber, kulüp içinde heyecan ve umutları artırıyor. Hem yönetim hem de teknik ekip, yıldız oyuncunun sahaya döndüğünde takıma yapacağı katkıları sabırsızlıkla bekliyor. Mali açıdan da bu transfer Galatasaray için oldukça avantajlı görünüyor. iki bin yirmi dört yazında otuz beş milyon euro karşılığında Bayern Münih'e satılan Boey, kulüp için büyük bir gelir sağlamıştı. Ancak Ocak ayında Galatasaray'a katılması durumunda, Bayern Münih onu geçen satış bedelinin yarısından da az bir rakama geri verecek. Bu durum, hem sportif hem de finansal açıdan kulüp için büyük fırsatlar sunuyor. Boey'in transferi, hem kadro derinliğini artıracak hem de mali açıdan kulüp bütçesini rahatlatacak bir hamle olarak öne çıkıyor. Sportif açıdan Boey'in dönüşü Galatasaray'ın oyun planında önemli bir fark yaratabilir. Hızı, çevikliği ve hem savunma hem de hücumda oyuna katkısı ile takımın sağ kanadına büyük güç katacak. Oyun içinde kritik anlarda top kazanabilme ve hızlı hücumlara katkı sağlama yeteneği, sarı kırmızılıların hem Süper Lig'de hem de Avrupa maçlarında avantaj elde etmesini sağlayabilir. Teknik direktör Okan Buruk, Boey'i özellikle sağ bek ve kanat varyasyonlarında takımın planlarına entegre etmeyi hedefliyor. Taraftarlar için Boey'in geri dönüşü adeta bir geri dönüş hikayesi niteliğinde. Hem performans hem de kulübe olan bağlılığıyla bilinen oyuncu, taraftarların beklentilerini yükseltiyor. Eğer transfer gerçekleşirse, Galatasaray sahaya sadece yetenekli bir oyuncu değil, aynı zamanda eski bir yıldızın geri dönüşünü ve takımın hücum hattında yaratacağı dinamizmi kazanmış olacak. Boey'in sahadaki varlığı, takımın motivasyonunu artıracak ve taraftarları maçları daha büyük bir heyecanla takip etmeye teşvik edecek gibi görünüyor.
Galatasaray camiasında son günlerde büyük bir merak ve endişe var. Süper Lig'de sarı kırmızılı ekibin altı puan kaybedebileceği iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Kulüp yetkilileri henüz resmi bir açıklama yapmazken, spor basını ve sosyal medya, olası puan silme cezasının sebeplerini ve sonuçlarını tartışıyor. Taraftarlar, takımın şampiyonluk yarışındaki konumunu etkileyebilecek bu gelişmeyi nefeslerini tutarak takip ediyor. Peki Galatasaray gerçekten bu ağır yaptırımla karşı karşıya mı ve sezonun gidişatını nasıl etkileyecek? Uzmanlar ve futbol otoriteleri, böyle bir cezanın hem ligde hem de takımın moralinde büyük sarsıntı yaratabileceğini vurguluyor. Önümüzdeki günlerde federasyondan gelecek resmi açıklama, hem kulüp yönetimi hem de taraftarlar için kritik öneme sahip olacak. Galatasaray taraftarları, takımın sahadaki performansının yanı sıra yönetimin vereceği yanıtları da yakından izliyor ve olası gelişmelerin şampiyonluk yarışını nasıl değiştireceğini merakla bekliyor. Bu belirsizlik, sezonun en dikkat çeken gündem maddelerinden biri haline geldi. Galatasaray camiasında heyecan ve endişe bir arada yaşanıyor. Son günlerde gündeme gelen altı puan silme iddiaları, sadece Süper Lig'deki sıralamayı değil, kulübün tüm sezon planlarını da doğrudan etkileyebilecek ciddi bir gelişme olarak görülüyor. Taraftarlar, sosyal medyada ve spor basınında dolaşan haberleri yakından takip ederken, kulüp yönetiminin ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun yapacağı açıklamalar büyük merak konusu. Puan kaybı ihtimali, hem takımın motivasyonunu hem de şampiyonluk yarışındaki stratejilerini değiştirebilecek potansiyele sahip. Bu belirsizlik, her maç öncesi hem taraftar hem de oyuncular üzerinde ekstra bir baskı yaratıyor ve sezonun gidişatını kritik şekilde etkileyebilecek bir durum olarak öne çıkıyor. Önümüzdeki günlerde gelecek resmi açıklamalar, Galatasaray camiasının nefesini tutmasına neden oluyor. Eğer puan silme cezası gerçekleşirse, sarı kırmızılı takımın ligdeki konumu yeniden şekillenecek ve teknik ekip, hem saha içi hem de saha dışı stratejilerini yeniden planlamak zorunda kalacak. Taraftarlar, takımın sahadaki performansını ve yönetimin alacağı aksiyonları merakla beklerken, bu gelişmeler sezonun kaderini belirleyecek kritik bir dönemeç olarak görülüyor. Herkes, Galatasaray'ın bu zorlu süreçten nasıl çıkacağını ve şampiyonluk yarışında iddiasını sürdürebilecek mi sorusunu yakından takip ediyor. Öncelikle, Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Galatasaray taraftarları, son günlerde gündeme gelen altı puan silme ihtimali sizce takımın şampiyonluk yarışını nasıl etkileyecek? Bu iddialar ortaya çıkarken, taraftar olarak endişeli misiniz yoksa hala umutlu musunuz? Yönetim ve teknik ekibin bu zorlu süreci nasıl yöneteceği büyük önem taşıyor. Sizce oyuncular bu baskıyı sahada nasıl karşılayacak, morallerini yüksek tutmak için neler yapılmalı? Takımın hem saha içi hem saha dışı performansı bu süreçte sizce yeterli olacak mı? Görüşlerinizi paylaşarak bu kritik konu hakkında fikirlerinizi duymak istiyoruz.
Puan silme cezası gerçekleşirse, Galatasaray'ın ligdeki konumu büyük oranda değişebilir. Sizce bu durumda takımın oyun stratejileri tamamen değişmeli mi, yoksa mevcut planlarla mücadeleye devam edilmeli mi? Taraftar olarak, sahadaki oyuncuların baskıyı kaldırabilmesi için hangi motivasyon yöntemlerinin uygulanmasını öneriyorsunuz? Eğer ceza kesinleşirse, takım ekstra motivasyonla mı yoksa baskıyla mı sahaya çıkar sizce? Bu soruların yanıtları, sezonun kaderini belirleyecek ve taraftarların beklentilerini doğrudan etkileyecek gibi görünüyor. Galatasaray camiası olarak sizce taraftarlar bu süreçte nasıl bir tutum sergilemeli? Yönetimden net ve hızlı adımlar mı beklemeli, yoksa takımın sahadaki performansına odaklanarak destek vermeye devam mı etmeli? Bu belirsizlik, hem taraftarlar hem de oyuncular üzerinde büyük bir baskı yaratıyor. Sizce takımın ruhunu ve motivasyonunu koruyabilmek için en doğru yaklaşım hangisi olur? Tartışmaya katılarak diğer taraftarlarla fikirlerinizi paylaşabilir ve bu sürecin olası etkilerini değerlendirebilirsiniz. Son olarak, sizce Galatasaray bu süreçten galip çıkabilecek mi, yoksa sezonu beklenmedik sürprizlerle mi tamamlar? altı puan kaybı söylentisi, hem yönetim hem de teknik ekibin kararlarını ve taraftarların beklentilerini şekillendirecek gibi görünüyor. Sizce Galatasaray, şampiyonluk hedefini korumak için gerekli tüm adımları atabilecek mi? Bu kritik gelişmeler karşısında görüşlerinizi paylaşın ve taraftar olarak bu heyecan dolu tartışmanın bir parçası olun. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.